Yani Tayyip Erdoğan devreye girdi ve bu kriz çözüldü. Olayın özeti bu. Bu işin iletişim yanı da Fenerbahçe açısından öyle çok iyi falan götürülmedi, onu söyleyelim. Fenerbahçe bir açıklama daha yaptı. İşte açıklamamızdan da anlaşılacağı üzere işte kan, ter, gözyaşı falan biz mücadele ettik. Hayır, hiç o şimdi lafı çevirmeyelim yani. Kante transferi onlara yazılmadı bence. Tayyip Erdoğan'a yazıldı. Yönetim şey diyor. Ya biz bu adamdan bıktık artık. Dursun Özbek transfer yapmak istemiyordu devre arasında. Sebebi de şu. Dursun Özbek en çok sıkıştıran Okan Buruk'un kendisi.
SkySpor ekranlarından herkese merhaba. Panorama'nın yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Aydın abi hoş geldin.
Merhaba Emirhan.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi. Fenerbahçe'de enteresan günler yaşanıyor. Kante transferi yılan hikayesine döndü. Fenerbahçe açıklama yaptı.
Evet.
Taraftardan özür diledi ama ona rağmen Kante'yi İstanbul'a getirmeyi başarıyorlar. Fenerbahçe forması giyecek Kante, neler yaşandı?
Yani Tayyip Erdoğan devreye girdi ve bu kriz çözüldü. Olayın özeti bu. E, dün Fenerbahçe saat on dört on üçte, öncesinde Murat Aşık yanılmıyorsam bir ya da iki saat önce bu transferin gerçekleşmediğini e, duyurmuştu. Fenerbahçe de aynı açıklamayı yaptı zaten. Bu arada çok kısa bir bilgi vereyim. O akşam şöyle oluyor. Kante ile Fenerbahçe'nin e, uluslararası transfer sisteminde eşleşmesi sağlanıyor, onaylanıyor. Ama En-Nesyri'nin El Ittihad'la eşleşmesi için de evraklar yollanıyor. Sonra El Ittihad tarafı konuyu ağırdan alıyor. Sistem kapandıktan on üç dakika sonra, tam on üç dakika sonra sisteme giriş yapmaya çalışıyorlar. Sistem izin vermiyor. Vermediği için de bu transfer gerçekleşmiyor. Ve Fenerbahçe saat on dört on üçte bu açıklamayı yapıyor. Enteresan bir detay vereyim. Saat on dört on üçte bu açıklamayı yaptıktan sonra on altı otuz civarında Sadettin Saran yakın çevresine bu transfer buradan dönerse ne olur diye böyle sorular soruyor. Çünkü o transferin oradan dönmesi kendi gücünü de ciddi anlamda perçinleyecek bir güçtü. İşte o transfer döndü. Nasıl döndü? Artık Fenerbahçe de bunu açıkladı. Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorlar. Şimdi dün Fenerbahçe'nin açıklamasını gördüğüm saatlerde ben ironi zannettim. Tayyip Erdoğan Riyad'a gidiyor haberlerini gördüm. Dedim ki herhalde ironi yapıyorlar. Yani gerçekten Tayyip Erdoğan'dan yardım isteyelim. Hakikaten adamın öyle bir resmi ziyareti varmış Cumhurbaşkanı'nın ve oraya gidiyor. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan Riyad'a gittiğinde bu krizin çözümü için ricada bulunmuyor Suudi Arabistan Prensi'nden. Uçaktayken arıyor. Ya diyor ki bu diyor bu transfer diyor on beş dakikayla falan şey olmuş. E, bir sistemle ilgili bir problem olmuş. Dakikalar içerisinde yapılması gereken bir şey yapılamadığı için bu olmamış. Buna yardım edin diyor. Yardımcı olun bu konuya. Bu iş çözülsün diyor. Tayyip Erdoğan'ın telefonu üzerine Suudi Arabistan Prensi yetkililere talimat veriyor. Yetkililere talimat verdikten sonra da bu transfer gerçekleşiyor. Olayın özeti bu. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu aynı zamanda şunu da beraberinde e, getiriyor. Ben Odri Meydan'daki yayında da benzer şeyi söyledim. Burada da tekrar söyleyeyim. Birincisi, Fenerbahçe bence burada şöyle doğru bir şey yaptı. Özellikle Kante'nin transfer sürecinde Arabistan'da etkili bir isim olan, Arabistan futbolunda bilen, Daha önceki transferlerde rol almış Selahattin Baki'den herhangi bir şekilde bir talepte bulunmuyorlar. Ve bu sürecin, bu işin iletişim yanı da Fenerbahçe açısından öyle çok iyi falan götürülmedi, onu söyleyelim. Dün zaten herkes Fenerbahçe yönetimine çok sert eleştirilerde bulunuyordu ve bunlar haklı eleştirilerdi. Kamuoyunu hazırlıyorsunuz. İki büyük transfer, Lookman transferi son dakika olmuyor. Kante transferi son dakikaya kalıyor ve olmuyor. E, kaynak sorunu yoktu. Bu işi son dakikaya bırakmak her zaman riski beraberinde getirecekti. Dolayısıyla bu eleştiriler de gelecektir. Şimdi Selahattin Baki'den, ki ben birkaç kere sordum, hiçbir şekilde bir yardım talep edilmemesi bana çok ilginç gelmişti ve insan kaynağında kullanmak lazım düşüncesindeydim. Herkes için de bu geçerlidir. Ve Fenerbahçe burada doğru bir şey yaptı. Özellikle bir kesimin ya işte bize karşılar, bakın Saadettin Saran'da zaten operasyon yapıyorlar diyenler şimdi ne diyecekler mesela? Demek ki öyle değilmiş. Saadettin Saran'ın en çaresiz gününde Tayyip Erdoğan devreye girdi ve bu iş bu şekilde çözüldü. Tayyip Erdoğan devreye girmesiyle bu transferin gerçekleştiğini söyleyelim.
E, Tayyip Erdoğan nasıl devreye girdi abi?
Tayyip Erdoğan'ı arıyorlar. Yani diyorlar ki böyle bir...
Fenerbahçe kulübünden mi?
Evet, böyle böyle bir durum var. Yani bize yardımcı olur musunuz? Biz bu sorunu çözemiyoruz. Tayyip Erdoğan bunun üzerine Arabistan yolundayken Arabistan prensini arıyor. E, bu konuda yardımcı olmalarını rica ediyor ve iş çözülüyor. İş bu şekilde çözülüyor.
Peki şimdi Fenerbahçe Cumhurbaşkanı'nın da sayesiyle Kante'yi getirmiş oldu. Bundan sonrasında bu ikili ilişkiler Fenerbahçe'yi nasıl etkiler? Bir de Kante gelmeseydi o zaman Sadettin Saran için nasıl bir problem olurdu?
Çok büyük bir itibar kaybı yaşayacaktı Sadettin Saran. Gerçekten büyük bir itibar kaybı yaşayacaktı. Çünkü kaynak sorunu yok. Şampiyon olmak için gelmişsiniz. Kamuoyunu hazırlamışsınız. Lookman'da bir darbe yemişsiniz. Kante'yi bitirdik getiriyoruz açıklamaları yapıyorsunuz ve getiremiyorsunuz. Bu Saadettin Saran'ın geleceği açısından da çok büyük bir riski beraberinde getiriyordu. Başkanlık itibarı açısından da çok büyük bir riski beraberinde getiriyordu. Bu işin olması önemliydi Fenerbahçe açısından, Sadettin Saran açısından. Fenerbahçe hükümet ilişkileri de herhalde bu saatten sonra artık birileri de sürekli kalkıp bazı şeyleri hükümete bağlamazlar. Yani kendi e, içerisindeki sorunları, ya bizim böyle sorunlarımız var, bunu biz sadece burada işte yapı diyerek buraya bağlayalım anlayışından da vazgeçeceklerini düşünüyorum. Ve Fenerbahçe burada yine söylüyorum doğru bir şey yapmıştır. İnsan kaynağından yardım isteme konusunda doğru bir adım atmıştır ve işi çözmüştür. İşin özeti bu.
Peki Fenerbahçe'de yaklaşan bir kongre var aslında abi.
Evet.
Kongreye etkiler mi bu tarz ilişkiler?
Bu tarz ilişkiler kongreyi etkiler mi? Ya şöyle, kongreyi Fenerbahçe'de etkileyecek olan şey Ali Koç döneminde gerçekten de Mehmet Büyükekşi önderliğinde Futbol Federasyonu'nda kendisine karşı bir tavır vardı. Veyahut da bu arada yeri gelmişken onu da söyleyelim. Fenerbahçe bu Kante konusunda çıkarılan zorluğun aynı zamanda Riyad'ın bir bedeli olarak da ben yorumluyorum. Çünkü Riyad'da bütün ihaleyi Fenerbahçe'ye bıraktılar. Fenerbahçe en çok bağıran taraftı bu konuda, itiraz eden taraftı. Yanlış yönlendirme Uğur Dündar üzerinden maalesef yapıldı. Maalesef Uğur Dündar orada Fenerbahçe'ye divan başkanı olarak zarar vermişti. E şimdi siz öyle bir noktaya getiriyorsunuz ki belki de oralarda birileri çıktı dedi ki Ya bunlar bize iki yıl önce bize, halkımıza, ülkemize hakaretler ettirdiler. Bizi zor durumda bıraktılar. Uluslararası krize sebebiyet vermeye çalıştılar. Yani orada olumlu bir bakış açısını yaratmak da kolay olmayacaktı. Zaten Fenerbahçe dünkü açıklamasında iş bitmiş gibi e, davranıyordu. Açıklaması buydu. Yani olmadı kusura bakmayın diyordu. Bundan sonra seçime nasıl etkiler noktasına gelince Saadettin Saran'ın transferdeki agresif tutumu ve son hamlesi ister istemez ona bir artı puan getirecektir. Ama şöyle bir durum da var tabii, onu söylemek lazım. Fenerbahçe bu devre arasında ki Saadettin Saran'ın tutarlı olduğu nokta şurası. Ben şampiyon olmak için bütün para ne varsa buraya harcayacağım diyor. Başka projelere de eğilmeyeceğim diyor. E şimdi Fenerbahçe devre arasında çok büyük bir kaynağı harcadı. Yani sezon başı Fenerbahçe'nin tarihinin en yüksek ödemelerinin yapıldığı, en yüksek bedelli transferlerin yapıldığı dönemdi. Ve Sadettin Saran gelmeden önce de aslında buralara çeşitli itirazları vardı. Kaynakların doğru kullanılamadığına dair. Ve şimdi Sadettin Saran geniş kaynaklara ulaşmıştı. E şimdi devre arasında Fenerbahçe çok büyük bir yatırım yaptı. Çok büyük bir yatırım yaptı. Yani kaynağın büyük kısmını Fenerbahçe bu oyuncular olarak devre arasında e, kullandı. Eğer Fenerbahçe şampiyon olamazsa, yani bu, bu saatten sonra artık iş şampiyonluk yoluna e, bakacaktır, sonuca bakacaktır. Şampiyon olamazsa eğer, orada Sadettin Saran açısından ister istemez zorlu bir tablo olacaktır. Ve Fenerbahçe bir an önce ekonomik hamlelerini de yapmak e, durumundadır. Çünkü bugün evet bu transferler yapılıyor, bu harcamalar yapılıyor. Büyük bir destek de var ama az önce söylediğim gibi Fenerbahçe sezon başında tarihin en büyük harcamalarını yapmıştı. Devre arasında da Fenerbahçe eşi benzeri görülmemiş harcamaları yapıyor. Şampiyon olmak için eğer buradan bir sonuç alamazsa, şampiyonluk gelmezse hem sportif anlamda hem mali anlamda Fenerbahçe'nin ciddi ister istemez sıkıntıları olacaktır. Tüm yönleriyle önümüzdeki işte üç dört ay, dört beş aylık süreç Fenerbahçe açısından çok e, yoğun geçecektir. Sonuçlar seçimi etkiler. Zaten seçim kararı aldı. Aday olacak mı olmayacak mı onu hep birlikte göreceğiz ama oradaki sonuç seçime doğrudan etki edecek.
Selahattin Baki de demiştin, e, Suudi Arabistan'la oralarla ilgili bilgisi birikimi her zaman konuşuluyor.
Evet.
Yardım istenmemesi enteresan geldi bana. Sebep nedir? Ali Koç yöneticisi olması mı?
Yani burada e, ya o da olabilir ama benim gördüğüm bu dönemde bak çok büyük acemilikler yapıldı. Şimdi şunu söylemek lazım. Fenerbahçe'nin açıklamasından yola çıkarak söylüyorum. Yani Tayyip Erdoğan devreye girdiği için bu transfer çözüldü. Fenerbahçe bir noktaya getirmişti. Son noktada Arap kulübü bir problem çıkarıyor ve bu transfer yatıyor. Ve Fenerbahçe enteresan bir şekilde Türkiye'de transfer süreci açık olmasına rağmen kesinlikle bu transferin olmayacağı anlamına gelen bir açıklama yapmıştı. Sonrasında Fenerbahçe bir açıklama daha yaptı. İşte açıklamamızdan da anlaşılacağı üzere işte kan, ter, gözyaşı falan biz mücadele ettik. Hayır, hiç o şimdi lafı çevirmeyelim yani. O açıklama çok netti. Özür dilenen anlıyoruz hassasiyetleri ve üzüntüleri diye.
Olmadı.
Ha, Burada Selahattin Baki'den yardım istenmemesi meselesi Fenerbahçe'nin hatalarından biriydi. Bu koltuklara Fenerbahçe hizmet etmek için oturuluyor. Mutlaka bu koltuklar birilerini de meşhur yapıyor. Zaten Fenerbahçe'nin en büyük özelliği şu. Bak Emirhan, Galatasaray'da geriye dönük ben sana desem ki on tane şu anki yönetimden değil. Hatta şu anki yönetimde dahil olmak üzere. Başkanlar hariç bana on tane yönetici say desem benim hafızam biraz daha eski, sayarım on tane ama biraz zorlanırım. Ben Ergün Gürsoylar'dan alırım. Abdurrahim Albayraklar derim. Çok arttıramam da bu arada bunu. Ama Fenerbahçe öyle değil. Fenerbahçe'de yöneticilik, yani Fenerbahçe koltuğu büyük bir hakikaten itibar. Yani geriye dönük onlarca Fenerbahçe'de yöneticilik yapmış isim sayabilirsin. Ama burada amaç Fenerbahçe'ye hizmet etmek. Şimdi bu kadar P R yaparsanız eğer, siz yöneticiler olarak P R derdinde olursanız eğer, aman ondan da bir şey talep etmeyelim, ben yaptım olsun. Şimdi bak, başarı Fenerbahçe'nin başarısı, başarısızlık da Fenerbahçe'nin başarısızlığı oluyor günün sonunda. Başarı da başkanın başarısı, başarısızlık da başkanın ya da yönetim kurulu üyelerinin başarısızlığı. Bu dönemden Fenerbahçe adına çıkarılması gereken dersler var. Acemilikler yapılmıştır. Çok açık Kante sürecinde acemilikler yapılmıştır. Muhtemelen bundan sonra bu hatalar yapılmayacaktır. Ama yardım talep edilmemesini ben şeye bağlıyorum. Yani zaten bu süreçte özellikle o işte havaalanında fotoğraf çektirmeler, görüntü vermeler, onların organize edilmesi, ben yaptım, biz yaptık. Yani bu yönetimde böyle bir durum var, onu söyleyelim yani.
Peki biz yaptık dedikleri şeylerde sen Sadettin Saran yönetimini başarılı buluyor musun? Yani bu transfer dönemini sence başarılı ve iyi bir şekilde geçirdiler mi?
Başlangıç bence çok iyi. Fenerbahçe çok agresif başladı transfere. Ee, işte Musaba, Guendouzi transferleri, Süper Kupa'nın gelmesi Fenerbahçe yönetiminin artılarıydı. İhtiyaç varsa Ali Koç'un ağır kaldığı işlerde bu yönetim tak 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 işin içerisine girip çözüyordu. Lookman'da bence büyük bir tokat yediler. Teminat mektubu son dakika istendi ve oralarda da hep kamuoyuna şöyle servisler yapıldı. Ya biz ne yapalım? Hani bizim böyle bir boşluğumuzu aradılar ve üzerimize geldiler. Bizim suçumuz yok algısını yaratmaya çalıştılar. Bu bir hat, bu bir hataydı.
Bundan sonra hazır olursun ama.
Biri o ama Kante konusunda Fenerbahçe yönetimi günün sonunda bu iş çözüldü mü? Çözüldü. Ama Kante transferi onlara yazılmadı bence. Tayyip Erdoğan'a yazıldı. Burada Fenerbahçe önemli bir kazanım elde etmiştir. Önemli bir oyuncuyu getirmiştir. Sonuçlara hep birlikte bakacağız. Yani ama eylemleri Fenerbahçe yönetiminin şöyle, onu da söyleyeyim. Eylemleri şöyle anlamda abi. Büyük oyuncu, şampiyonluğa götürecek oyunculara gitmesi ve onu düşünmesi vizyoner açıdan bakarsak bence doğru. Fenerbahçe'nin son yıllarda, Ali Koç'un son bir yılında bu ikinci yılına giriyordu. Yaptığı şeyi devam ettirmesi önemli abi. Şampiyonluk büyük oyuncularla gelir ama bu E, onu da öyle tamam. En-Nesyri'ye gelecektin. Golcü meselesi. Her şeyi yaptın, golcü alamadın, şampiyonluğu kaybettin. O zaman bu yaptıklarının hiçbir anlamı kalmayacak.
Şimdi En-Nesyri gitti, golcü alamadın ama alma ihtimalin var. Darwin Nunez'le ilgili bir gelişme olur mu sence?
Yani Fenerbahçe zorlayacaktır mutlaka ama toplumu, Fenerbahçe'yi ve Fenerbahçe'yi taşıyacak bir golcüye ihtiyaç var. Zaman dar, Avrupa'da transfer kapandı. Bir golcü getirecek Fenerbahçe. Bence hani en kilit noktaya gelmiş durumda Fenerbahçe. Onu söyleyeyim.
Şimdi Fenerbahçe'de hep gelenleri konuşuyoruz ama abi takımda bir isim var, hiç konuşulmuyor. Nerede olduğu belli değil. Jhon Duran.
Gitmiş o.
Gitmiş mi?
Gitmiş.
Nerede?
Yani şöyle, o gitti. Yani fiziki olarak bence gidecek de kafa olarak gitti. O bilgiyi de aktarayım. Yani yönetim şey diyor. Ya biz bu adamdan bıktık artık. Zaten arızalı bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Aston Villa maçı bittikten sonra bir neydi? Rejenerasyon idmanı yapılıyor stadyumda. Bütün oyuncular oradayken bu adam yok. Sonra diyor ki benim haberim yoktu diyor. Takım içerisinde adama karşı bir örgütlenme var. Oyuncular bunu istemiyor. Yani bozguncu. Biz burada elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Çalışıyoruz, tırmalıyoruz ama bu adam öyle bir adam değil. Yani Fenerbahçe arızalı bir adam almış. Hoca da bunu istemiyor. Hangi pozisyona düştü biliyor musun? İrfan Can Kahveci pozisyonunda. Net olarak şu söyleniyor. Bu artık burada olmayacak. Fenerbahçe oyuncuyu satmak isteyebilir. Yollamak isteyebilir. Rusya'ya gider mi bilmiyorum. Ya da başka bir yere gider mi bilmiyorum. Ama verilen bilgiler şu. Bu oyuncu kadroda olmayacak. Çünkü takımı bozan bir tavrı var. Bu fikirden, düşünceden vazgeçilebilir. Bu olabilir. Ama Duran konusunda Fenerbahçe kararını vermiş. Bu adam burada olmayacak diye. on iki nokta sekiz milyon euro bir maaşı var. E Fenerbahçe onu vermeye bence devam edecek. Hani ne kadarını alırsa eğer Rus kulübü onu ödeyecek bilmiyorum ama bu adam takım içerisinde istenmiyor. Arızalı olması gerekçesiyle.
Galatasaray'la
Ama ama şöyle, yani bunların hepsi çok kritik kararlar. Onu söyleyelim tekrar. Bak bunların hepsi çok kritik kararlar. Şimdi Şerif geldi. Oyuncuyla ilgili çok fazla fikrimiz yok. Ön yargılı da olmamak lazım. Umarım başarılı olur. Hepsi çok kritik kararlar. Duran konusu tamamen gelecek golcüyle çok bağlantılı, daha tartışmalı hale gelir.
ayrılmazsa da takım antrenman ihtimali yok gibi şu an.
Benim anladığım bu adam istemiyor. Takım istemiyor. Oyuncular istemiyor.
Yani sadece teknik direktör yönetim. İş bayağı bir ileriye gitmiş yani.
Takım evet evet evet. Hayır evet evet yani yönetmen biz artık bu adamın isteklerinden falan bıktık. E, bu arızalarından bıktık kafasındalar yani.
Abi Galatasaray'da da transferler enteresan şekilde gidiyor. Çünkü henüz bonservisiyle kadroya katılmış bir oyuncu yok Galatasaray'da.
Evet.
Ee, hatta şöyle iddialar da var. Para suyunu çekti. Para suyunu çekti mi yoksa bir strateji mi bu?
E, ben bunun bir strateji olduğunu düşünüyorum. Bu arada Galatasaray çok büyük paralar harcıyor tabii. Yani doğaldır. Paranın kaybolması çok doğal. Çünkü verdiğin paralar belli. E burada da beklentini bu paraları aynı zamanda kim kazandıracak? Sponsorlar geliyor ve Galatasaray takımı da Şampiyonlar Ligi'nde iş yaparak Galatasaray'a para kazandırması lazım. Ve Galatasaray bu yatırımları yaparken zaten Avrupa hedefini koyarak bu yatırımları yaptı. Bu büyük paraları harcadı. Şimdi bu aslında bugünün konusu değil. Ama şunun altını net bir şekilde çizelim. Paralar bence suyunu çekmedi. Galatasaray kaynağı buluyor. Buluyor da zaten.
Devam da edecek gibi bulmuyor.
Eder, bulur. Galatasaray kaynağı bulur. Yani Fenerbahçe, Galatasaray kaynakları bulurlar. Buluyorlar da zaten. Orada bir sıkıntı yok. Ama bir de kaynakları kullanma meselesi var. Şimdi Dursun Özbek transfer yapmak istemiyordu devre arasında. Sebebi de şu. Sezon sonunda Galatasaray'ın Mali Genel Kurulu var. Ve Galatasaray'ın Genel Kurulu gerçekten de divanı, genel kurulu çok dar bir genel kurulu yapılıyor biliyorsun Galatasaray'da. sekiz dokuz bin kişilik maksimum. Ve Dursun Özbek'i zorlayacaklar. Zorluyorlar da zaten. Bunu da daha önce de buralarda konuştuk Emirhan.
Çok defa da yayınlarda anlattım. Divan kurullarına bakılırsa eğer orada başka bir nitelik var. Galatasaray'da başka bir nitelik var. Fenerbahçe divan kurullarında bu işin bunu göremiyoruz. Galatasaray'da bu var. Mali açıdan Dursun Özbek'in üzerine çok gidiyorlar. Ve Dursun Özbek de seçim hesapları yaptığı için Galatasaray'ın bu konunun üzerinde çok net durduğunu bildiği için Dursun Özbek zaten büyük harcama yaptı ve devre arasında büyük harcama yaparak seçimlere gitmek istemiyordu. Çünkü bu bir risk. Niye? Şimdi sen devre arasında yaptın. Yani sezon başında zaten yüz elli milyon euroya yakın sen şey harcadın mı? Bonservis verdin mi? Verdin. Büyük paralar verdin mi oyunculara? Verdin. Şimdi dönüp geliyoruz. Devre arasında da aynı paraları, büyük paralar harcıyorsun. Şampiyonlar Ligi'nde Juventus'u eleyemiyorsun. Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyorsun. Elinde kalıyor lig. E, ligde şampiyon olduğun zaman bir oyuncuya neredeyse verilen yıllık para sana şampiyonluk primi olarak geliyor. Bunu Dursun Özbek izah edemezdi. Etmek de istemiyor zaten. Adam da haklı bu arada Dursun Özbek de, ama Dursun Özbek en çok sıkıştıran Okan Buruk'un kendisi. En son basın toplantısında bizim Hasan Hüseyin Alimoğlu var. Bu sordu. Dedi ki yani yönetim transfer yapmak istemiyor ve siz mi çok istiyorsunuz? Siz mi baskı yapıyorsunuz? Öyle değil, böyle değil gibi. Hani sonuçta biz birlikteyiz, birlikte hareket ediyoruz gibi bir havası vardı ama transfer baskısını en çok yaratan Okan Buruk. Fenerbahçe'nin ilgisini bir fırsat bildi. Dursun Özbek zaten özür diledi. Gerekeni yapacağım dedi. O gün biraz gazı düşürdü. Bu paranın bitmesiyle ilgili değil. Bu bir strateji. Bir de şöyle bir durum da var. Galatasaray açısından söylüyorum. Gerçekten burada Dursun Özbek'e de haksızlık etmemek lazım. Galatasaray'ın iyi bir kadrosu var kardeşim. Şimdi deniyor ki mesela Fenerbahçe yönetiminin savunması yapılırken şöyle değerlendirmeler yapılıyor. E işte Fenerbahçe devre arasında dört beş tane oyuncu transfer etti. Fakat işte Galatasaray yaptı ya da yapamadı. Ya bu ihtiyaç meselesidir. Sezon başındaki planlamada hata olduğu çok gerçek. Orada Okan Buruk'un da bir payı var. Hiçbir kulüp açısından kolay bir süreç değil. Bu kaynakları doğal olarak iyi kullanmak zorundasın. Bugün harcadın. Başarı gelmezse sana hesap sorarlar. Sezon başı transfer dönemi de var. Dolayısıyla Dursun Özbek şunu yapıyordu kardeşim. Ben devre arasında en düşük bütçeyle iş yapayım ki genel kurulun karşısına gittiğimde de bunları yaptım. Bu kadar gelir elde ettim. Bu yaptıklarımla başarılı oldum. Sırf seçimi kazanmak için ben şu kadar daha para harcamadım. Kulübün ekonomisini düşünüyorum savunmasıyla genel kurulun önüne gitmek istiyor. Bu bir strateji.
Bir de Fenerbahçe'nin çok iyi yapıp Galatasaray'ın yapamadığı bir şey var. Oyuncu satışı. Evet, Okan Buruk'la Galatasaray üç yıldır şampiyon ama katma değer olarak al...
Bir tane. Bir tane.
Kim var?
Sacha Boey. O da bu arada bu dönemde alınmamıştı. Fatih Terim döneminde alınmıştı. Bir de öyle bir de öyle bir mesele var. Yani Okan Buruk özelinde de istiyor da istiyor da bir de ne, ne verildiğine de bir bakmak lazım.
Burak Elmas transferi. Hocanın elinde parlayıp giden yok.
Barış Alper o dönemde alındı. Barış Alper o dönemde alındı. Yani Fatih Terim dönemi son dönemi hep hoca şey diyor ya Okan Buruk. İşte on üçüncü takımı biz aldık şampiyon yaptık falan filan diye. O takımla bu takım aynı değil. E sana gerçekten iyi kadrolar kuruldu.
Kerem Aktürkoğlu da.
Kerem Aktürkoğlu da yani buralardan Galatasaray para kazan. Kazandığı şey oyuncular buradan. Onun dışındaki transferlerden sonra Galatasaray satarak öyle aman aman paralar kazanmadı. Hatta en azından benim zihnimde wow hakikaten şu oyuncu da geldi şöyle oldu durumu olmadı.
O yüzden başkan biraz haklı yani.
Ee, başkan tabii ki haklı. Abi üç yıldır üst üste şampiyon. Ne yapacak yani? Sezon başına diyecekler ki transferde transfer, transferde transfer. E şimdi senin beş liran var. E şimdi mi hepsini harcamak istersin yoksa sezon başında mı görmek istersin? Ya burada ben özellikle her ne kadar Okan Buruk olarak meseleye böyle bakması da bu çok böyle lamba gibi görünüyor yani. Transfer baskısını en çok yapan kişi Okan Buruk'tu. Her seferinde her ağzını açtığında bunu söylüyordu. Ama senin zaten sana iyi bir kadro verilmişti. Sezon başında zaten sen bunu söylüyordun. Elimde çok iyi kadro var artık bundan sonra iş bende diye. Ama burada Dursun Özbek'in üzerine transfer yapmıyor, yapamıyorlar diye gitmenin Dursun Özbek'e ben haksızlık olduğunu düşünüyorum. Adam yaptı. Daha ne yapsın abi?
Daha ne yapsın abi?
Daha ne yapsın abi? yetmiş beş milyon euroyu buldu gitti sana Osimhen'i getirdi. Gitti Singo'yu getirdi. Gitti Uğurcan'ı getirdi. Belki neydi? Ulay mı? Bak o olursa da şaşırma son dakika.
Olay. Trabzon vermedi. Veriyor olsa onu da alacaklar.
O belli olmaz. Son dakika Uğurcan hikayesi gibi ben bekliyorum onu, onu da söyleyeyim.
Ağzına sağlık abi.
Senin de ağzına sağlık.
Ee, izleyicilerimizden ricamız videoyu beğenmeleri, yorumlarını da bekliyoruz.
Görüşmek üzere.